O zaman kardeşime şöyle bir şov yapayım.
Tarayıcı da gel. Tarayıcı da gel. Şurada totem olur.
Ben
Selam. Aa, sen de mi kaçıyorsun? Ah, bana yolu göstermen ne hoş.
Abi. Ya Allah. Ya Arda amına. <clears throat> Görüyor beni şu an sen.
göremiyor oğlum, totem var. Bu totem yok mu da amına koyayım? Ben giriyorum alamete. Umarım üstüne ulti basıp ghost basıp koşmaz. Basarsa yan alamete doğru kaç.
Gel dive.
Ya siktir git. Karşıdaki eleman.
Ya ben çok seviyorum ona dive atmayı ya.
Karşıdaki Neeko Diamond ama.
Ya bana niye sürekli o kule vuruyor? Sikerim ha.
Karşıdaki Neeko Diamond ama bir boka yaramıyor. Kanka ne yaptın?
Kanka, kanka yardım ya.
Geliyorum, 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 geliyorum. Hayır, hayır, hayır. Bekle, bekle, keseceğim. Wow. Tamam, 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 tamam.
Ah!
Bir dakika.
Bak şuradan E'yi atabilsem çok iyi olacaktı.
Bir dakika.
Ama çok iyi, çok iyi adama milyon kaybettirdim.
Jumpscare açacağım şimdi. Çocuğu. Tamam, bunu alayım ben de. Ha, Renata geliyor. Bir dakika, burayı nasıl oynarım kanka biliyor musun? Bak şuradan geçerim.
Kanka çık oradan çık. Oynama orayı bence. Zed de gelecek kankam.
İyi. Ama kaşınıyor.
Atla duvardan falan atla.
Bak döneceğim, keseceğim. Bak kaşınıyor şu an.
Oğlum.
Aptal herif.
Merhaba kardeşim.
What the fuck amına koyayım.
Ben demiştim.
Dur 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 gitme dur dur nasıl geliyor dur dur gitme. <laughs> Nasıl geliyor?
Ben gideyim. Gideyim, gideyim. İtem alayım, gideyim.
Ana wave freeze'den lan.
İyi güzel.
Aa, sen şimdi nane yemedin mi?
Bak şöyle bir deneyeyim. Tamam mı? Attım. Şuraya attım. Tutarsa geleceğim. Tutmazsa gelmeyeceğim.
Oturdu oturdu. Oturdu. Ghost bastı. Oha kanka o nasıl bir hareket hızı ya? İkinizin de amına koyayım.
Ghost bastı o. Ben ghost basmadım.
O Ghost bastı ama sen ona yetiştin yani ondan bahsediyorum.
Ben natürelim kardeşim. Neredesin lan? Ne yapıyorsun lan? Dayılarım ki ben seni. Allah bana koydum çocuğu.
Geliyorum bekle dive açacağız bekle dive açacağız. Kanka amına koyayım bir asist alaydım. <laughs>
<laughs> Adam var ya, neye vurduğunu şaşırdı büyük ihtimal. Korkmadıysa var ya, ben de bir şey bilmiyorum. Çarpımı atmayacağım ya, ejderi saklayacağım.
Bir şey diyeceğim vadi bir minyon kesse minyonun altını sana mı geliyor?
Galiba bana geliyor kanka.
O zaman. Daha demin sana yanlışlıkla kanon verecektim.
<laughs>
<laughs> Son anda kestim.
Beleş.
Aha DP geldi.
Ha, hayda. Vlad'la oynarız bence. Bak Vlad'la oynarız bak. Ultim var. At, acıma bana. Abi siktir et. Oyna oyna devam et devam et. Aldık burayı. Tamam, atsın E'sini. Bir dakika.
Yat oğlum. Tamam. Sıkıntı yok. Hiçbir sıkıntı yok. Ama sen onu yaptın.
Sağlam vuruyor bu arada bu adam ya. Acıtıyor yani.
Öldün kanka sen de. Sen de şöyle bir öl bakalım. Hadi görüşürüz Renata'cığım. Bay bay. Aa, o Zed'i nasıl keserim? Zed'i kesemem.
Şimdi bu adama gölge alev mi?
Bilmiyorum.
Hiçlik değneği mi?
Hiçlik. Hiçlik kanka. O seni kesti gibi bir tık.
Göreceğiz.
Ultim yok kanka. Kesti kesti.
Oha oğlum, oha oğlum, oha oğlum. Oha oğlum. Hayır.
Bunu
Ey yanlış atmasam yemin ederim kaçardım.
videoyu çektim bu arada. Rezil oldun amına koydum seni.
Bunu paylaşmayacağım.
GG. <laughs> Paylaşacağım amına koydum.
Paylaşmayacağım biraz.
<laughs>
Evini biliyorum, paylaşmayacağım. Paylaşmayacağım. Paylaşacağım, oraya sansür açacağım biraz. Ne olduğunu kimse bilmeyecek.